Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ankara'nın başkent oluşunun 98. yılı münasebetiyle gündem dışı söz aldım. Yüce Meclisi ve aziz Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Yağmura susamış bozkırdı bizi bağrına basan, bizi yani hürriyete susamış, istiklale susamış, ümide susamışları. Ötüken'in yeşile bürünmüş kudreti sarmalıydı sarı benizli bu toprakları. Kara bulutları yararcasına yeşermeliydi umutlar ve gölgesini uzatmalıydı Söğüt'te kök salan çınar. Gündüzümüzde tuğ gibi yükselmeliydi güneş, gecemizde hilale el uzatmalıydı yıldızlar. 1915'te dünyayı karşısına alan irade, 1919'da toprağı vatan kılacak mücadele ve 1923'te bir kutlu müjde. Devlet olma kudreti bir merkezde toplanmalıydı. Bizi biz yapan cevher bir merkezde parlamalıydı. Yağmura susamış bozkurdu bizi bağrına basan, bizi yani sevince susamış, birliğe susamış, dirliğe susamışları. Havza'da başlayan adanmışlık, Amasya'da karar kılan bağımsızlık, Erzurum'da reddedilen mandacılık ve Sivas'ta haykırılan kararlılık. Sine-i millette vücut bulan yeni kurulacak Türk Devleti'nin esasları bir kilim motifi gibi gönüllere nakşedilmiştir. Bu sürecin yol başçısı, bu gönül seferberliğinin nakkaşı, bu stratejinin devlet aklı hiç şüphesiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve bu kutlu devletin merkezi ilan edilecek Cumhuriyet'in başkenti 13 Ekim 1923'te Ankara olarak belirlenmiştir. Ankara, dağılan kara bulutların ardından yüzümüzü ve yönümüzü ışıtan ufkun bağrıdır. Vatanın bağımsızlığını, bayrağın rüzgarını, aydınlığın ferahını koruyandır. Ankara, Ötüken'in ardıdır. Ankara, Taşkent'tir, Buhara'dır. Ankara, Yesevi'den el alan Hacı Bayram'dır. Ankara, Bumin Kağan'dan el alan Gazi Paşa'dır. Destansı bir mazinin kuşattığı ilhamla 13 Ekim 1923'te sıçrama yapılacak merkez belirlenmiştir. Devlet geleneğinin devamını sağlayacak irade perçinlenmiştir. Türklüğü yaşatacak asil ruhun tecelligahı işaretlenmiştir. 1071'de Malazgirt'te açılan kapılar 1923'te Ankara'da son kez mühürlenmiştir. Mazluma umut, zalime korku salacak karargah Ankara seçilmiştir. Batı Trakya'dan Doğu Türkistan'a, Kırım'dan Musul'a giden yolların kesişme noktası Ankara'dır. Ankara, Türk ve Müslüman gönülleri birbirine bağlayan köprünün adıdır. Ankara, Mostar'ın kilit taşıdır. Porsuk çayını Selenge'ye akıtan aziz su yatağıdır. Dikmen sırtlarını Tanrı Dağı'na yaslayandır. Mogan'la aralığı bir tutandır. Bağlamanın bam telini kopuza bağlayandır. Ankara bir güzel ülkünün kalpgahıdır.
Milli mücadelenin ardından yeni Türk Devleti'nin başkentinin neresi olması gerektiğine dair bir takım tartışmalar yaşansa da Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ankara'da karar kılmış, geleceğe uzanırcasına, atalar ruhunu anarcasına tuğ Ankara'ya dikmeyi planlamıştır. Büyük Gazi'nin en büyük dayanağı da Ankara halkı olmuştur. Yollar ve binalar yeniden yapılmış, ıslah çalışmaları ile bataklıklar kurutulmuş, sıtma ortadan kalkmış, burada bir şey yetişmez denilen çorak araziler yeşile doyurulmuş, üretimde hız artmış, Ankara'nın bağları yeniden nam kazanmıştır. Değerli milletvekilleri, Ankara bir ülkünün eseridir. Ankara milli mücadelenin kutlu nişanesidir. Ankara, Ergenekon'da dağı eriten demircinin iradesini yaşatırcasına esaret zincirlerinin eritildiği yerdir. Sözlerimi Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir isimli eserinde yer alan Ankara başlıklı yazısının şu cümlesiyle bitirmek istiyorum. Bundan böyle her zincir kırılışının başında Ankara'nın adı geçecek ve her hürriyet mücadelesi Sakarya'da, İnönü'de, Afyon'da, Kütahya ve Bursa yollarında ölenlerin ruhuna kendiliğinden ithaf edilmiş bir dua olacaktır. Duamız baki kalması dileğiyle Ankara'nın başkent oluşunun 98. yılını kutluyor. Başta Ankaralılar olmak üzere Yüce Türk milletini ve Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.